Ya of ya, ben çok fakirim ya, çok fakirim ya. Benim payaya ihtiyacım var. Acaba nereden paya buluyorum? Kimse de bana iş vermiyor ya. Of. Ulan bari gideyim de belki yerde paya buluyorum.
Örümcek evladım buraya gel.
Bana mı seslendin amca? Tamam geliyorum geliyorum.
Evladım, yanlışlıkla kulak misafiri oldum. Sen çok fakirmişsin. Paraya ihtiyacın varmış senin.
Evet amca, evet amca, ben çok fakirim. Benim payaya ihtiyacım var ama ben paya bulamıyorum. Kimse de bana iş vermiyor.
Evladım, şu yanda görmüş olduğun kapı var ya, oraya girersen bir günlüğüne on bin dolar paran olacak.
Ne? Ne diyorsun amca sen? Sen ciddi misin ya? Tamam ben orayı giyeyim o zaman. Ben zengin olmak istiyorum. Payam olsun, payam olsun benim.
Ama evladım, oraya öyle girersen onun karşılığı var. Karşılığı da ne biliyor musun? Bir gün fakir olup bir gün çok zengin olacaksın, haberin olsun.
Amca ben zaten fakirim ya. Allah Allah, sen de benimle dalga mı geçiyorsun ya? Ne olacak be? Benden fakir yok bu dünyada. Evde zeytine kafa atıyoruz biz, kafa atıyoruz. Allah'ım ya Rabbim, ben giyeceğim, zengin olacağım orada.
Sen bilirsin evladım. Haydi gir bakalım oraya.
Tamam amca, ben giyiyorum o zaman buraya. Ben zengin olmak istiyorum çünkü. Haydi bismillah bakalım, giydim. Kapan bakalım kapı.
Evladım, hazırsan başlıyoruz. Sihirli sözcükleri kullanıyorum evladım. Seni zengin veya fakir yapacağım. Gianna fatto bene per domani kise. Arda zengin olsun ikiyse mikiyse.
Amca ne oluyor amca, ne oluyor ya, ne oluyor, sen nasıl bir büyü yaptın? Lan oğlum ne oldu lan, ne oldu lan, geldik herhalde, tekrar zengin oldum galiba. He? Ulan yaşlı amca neredesin yaşlı amca? Yaşlı amca gitmiş ya. Ulan kimse kalmamış. He? Lan sandık var burada, sandık. Bakalım. Ulan ulan zengin olduk lan, zengin olduk. Şu payalaya bak, payalaya bak, aman Allah'ım aman Allah'ım. Ulan bir sürü paya var. Ulan zengin oldum lan, ben zengin oldum. Ay şu payalaya la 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 la, hepsini at cebe, hepsini cebe at. Ulan işte bu be, işte bu be. Ulan yaşlı amca teşekkür edeyim sana, teşekkür edeyim ya. Zengin oldum, inşallah bir gün sürmez bu zenginlik. Ulan mükemmel bir duygu zengin olmak. Şimdi her şeyi satın alacağım, her şeyi mükemmel olacak, mükemmel. Haydi gidelim bakalım, zengin oldum şimdi, ben gideyim marketi satın alayım, marketi alacağım önce, market benim olacak. Hemen gidip şu marketi satın almam lazım, hemen giyeyim bakayım içeriye. Marketçi amca, marketçi amca, ben bu marketi satın almak istiyorum. Neredesin? Heh, buradasın. Selamun aleyküm. Ben bu marketi satın alacağım amca, satın alacağım.
Sen bu marketi satın mı alacaksın lan? Senin paran mı var lan cebinde köpek herif he? Cebinde para mı var oğlum senin?
Elimdeki payayı görmüyor musun sen ha? Elimdeki payayı görmüyor musun oğlum? Alacağım diyorum. Ne kadar lan bu market, ne kadar?
Market ne kadar biliyor musun? Para yetmez senin bunu almaya. Sakız bile alamazsın lan o parayla. üç bin, beş bin, üç bin dolar lan bu market.
Ulan görürsün lan sen. O kadar payı vereceğim, hatta onun iki katını vereceğim sana.
Al lan, al lan, al lan, hepsini al lan, al sana, al lan sana, al lan sana payı, al lan sana, al sana market payısı, al oğlum, al işte, al lan, al lan.
Ula bu kadar para ne la? Sende ne arıyor la bu kadar para? Tamam tamam satıyorum, al market senin olsun artık.
Ha işte böyle adamın adamdan böyle marketi satın alıyorlar oğlum. Dünyanın en zengin insanı oldum ben.
O zaman hayırlı uğurlu olsun sana. Haydi güle güle kullan bakalım bu marketi.
İşte bu be, haneme hayırlı olsun bu market be, işte bu kadar. Abi sana şey diyeceğim bir de. Ben e, çok zenginim ya, bu marketi de satın aldım. Artık ben araba almak istiyorum. Nereden bulabilirim araba ben? Araba söylesene bana.
Arda abi, benim arabam var. İstersen onu sana hediye edebilirim. Hatta ben senin kölen bile olabilirim.
E, kölem mi olacaksın? Tamam. Kabul abi kabul, kölem olabilirsin. İşte bu be. Hem zengin oldum hem arabam oldu. Hemen köle yaptım kendime. Mükemmel mükemmel. Haydi takip et o zaman beni köle. Gidelim bakalım. Annemle babama zengin olduğumu söyleyeyim.
Hanım kusura bakma. Yine bugün bir şey alamadım ya bize. Yine zeytine kafa atacağız evde ya. Of hanım of, çok fakiriz ya çok. Şu evin haline baksana bir. Evi de düzeltemedim daha. Ulan sana karşı çok pişmanım hanım çok. Hey üzme kendini üzme. Düzelir inşallah bunlar da. İnşallah hanım inşallah.
Baba ben zengin oldum, zengin.
He? Bu Arda'nın sesi değil mi ya? Nereden geliyor bu? Evet be evet, Arda'nın sesi bu. Zengin oldum diyor galiba. Ne diyor bu çocuk ya?
Anne baba artık evde zeytine kafa atmayacağız. Karnımızı kurtlar kemirmeyecek. Artık dünyanın en zengin insanı benim ben. Hani şehirdeki market vardı ya, onu satın aldım. Hatta onun sahibi arabasını bile hediye etti bana. Ondan sonra kölem oldu o benim kölem.
Ne? Ne diyorsun oğlum sen ya? Nasıl zengin oldun? Nasıl marketin sahibi oldun? Nasıl kölen oldu onlar senin, anlatsana.
Ya baba boş ver ya. Çok uzun hikaye. Artık zenginiz. Tamam anne baba, siz şimdi burada bekleyin. Ben bir saat sonra yanınıza geleceğim, tamam mı? Merak etmeyin, hemen yanınızda olacağım. Bebek
Çocuklar, ne yapıyorsunuz lan? <laughs>
Hüsamettin ne yapıyorsun sen? Kerem komiser nerede?
Kerem komiser yok artık. Siz de yoksunuz. Artık bu şehir bizim. <laughs> Burası artık büyülü kapı. Büyülü kapılardan ancak büyülü adamlar geçer. Siz oradasınız. Çıkamayacaksınız. <laughs> Haydi ben gideyim bari. Şehrin geri kalan kısmını ele geçireyim. Konuşmayı kes lan. Konuşmayı kes. Haydi siz burada kalın da biz şehri ele geçirelim Granny kardeşimle.
Ulan Rüzgar ne yapacağız ya? Burada kilitli kaldık, kapı gerçekten açılmıyor ya. Hadi bakalım gideyim bakalım. Aa, orada telefon var, yaşasın yaşasın. Rüzgar bu bebek askerin numarası neydi biliyor musun?
Biliyorum Arda, biliyorum yaz. bir bir iki iki üç üç dört.
Aferin lan Rüzgar. Her şey de aklında senin var ya. Hey Siri bir bir iki iki üç üç dört numarasını ara.
Alo, alo, ses versene, sen kimsin?
Bebek, bebek asker benim ben. Arda, Arda, örümcek Arda. Hüsamettin'in kötü ikizi ve Granny şehri ele geçirme planlarını, planları yapıyor. Bizi Kerem komiserin odasına hapsetti. Benim dışarıda olaya müdahale etmem lazım.
Ben onları hallederim. Ben zaten çatıdayım.
Sen bizi kurtar, tamam mı? Sen onları, sen bizi kurtar, onların icabına bakarız.
Tamam tamam. Bir şey olursa arayın beni. Haydi görüşürüz.
Granny, Granny. Tüm şehir bize kaldı dostum. Tüm şehir bize kaldı. Haydi şu hastaneyi parçalamaya ne dersin? Hastaneyi yıkalım, oraya yeni karargah bölgesi yapalım.
Mantıklı dedin, mantıklı. Gidelim yıkalım şu hastaneyi. Hüsamettin. Ulan Hüsamettin, hadi gel gel gidelim, kıralım şu hastaneyi, yıkalım.
Haydi Granny başlayalım o zaman. Sen oradan dök, ben buradan dökeyim. Haydi kır Granny, kır Granny, yıkalım. Bu şehir artık bizim.
Yaşasın. Bu şehir artık bizim, bizim bu şehir. İşte bu. Her yeri yıkıyoruz.
Oğlum yıkmayın lan orayı. Ulan bittiniz lan siz. Lan buraya bakın. Alın oğlum, alın lan, alın lan, ölün oğlum, ikiniz de ölün. Alın lan, alın gidin. Ah be. Ulan lan ulan büyüleri de gitti. Şehir eski haline geldi. Oh be. Arda, Rüzgar, geldim lan, geldim. Onların işini bitirdim. Sizi kurtardım. Onlar gitti, büyüleri kalktı. İyi misiniz çocuklar, iyi misiniz?
Bebek, bebek asker. Vallahi çok teşekkür ederiz. Onların icabına baktığın için herhalde büyük kalktı, şehir eski haline geldi. Çok mutluyuz, çok.
Vallahi sıkıntı yok arkadaşlar. Onların işini bitirdik. Onlar şu an hapishanede. İşte bu kadar.
Ben gidip onları bir göreyim ya. Ben gidip onlara bir bakayım. Neredeler? Gel, gel onlara gidip bakalım. Bebek asker, her şey için teşekkür ederiz sana. Helal olsun bebek askere ya. Helal olsun ya. Bizim yapamadığımızı bu yaptı. Ülkeyi, şehri büyüden kurtardı. Bizi de kurtardı Kerem Kom. Herkesi kurtardı, herkesi kurtardı. Aferin ona, aferin.
Allah bebek asker çok iyi Arda ya, çok iyi ya. Onu aramıza alalım. Artık o da bizim arkadaşımız olsun.
Doğru diyorsun, doğru. Aramıza alalım, arkadaşımız olsun. Haydi gidelim de şu iki aptalın durumlarına bakalım. Ne yapıyorsunuz oğlum? Ne yapıyorsunuz lan? Yakalandınız ha? Yakalandınız oğlum. İşte siz bu kadarsınız.
Lan oğlum bak biz buradan çıkarız ha. Biz buradan çıktığımız zaman size gösteririz gününüzü.
Arda, Arda, Rüzgar çok konuşuyorsunuz lan. Bak biz buradan çıkacağız oğlum. Biz son dü- dünyanın sonuna kadar biz burada değiliz, haberiniz olsun.
Aha değilsin değilsin, görürüz bakalım. Siz önce oradan çıkın da ondan sonra haberleşiriz koçum.
Arda bu hapishanenin bir özelliği var. Onların konuşmasını istemiyor musun? Susun diyeceksin. Bu, bunlar bir daha konuşamayacak. Susun oğlum, bir daha konuşmayın. Bak konuşuyorlar mı Arda? He? Konuşmuyorlar değil mi?
İşte böyle oğlum, böyle susarsınız. Ulan Rüzgar, ulan Rüzgar çok akıllısın ha, ben bilmiyordum bunun böyle bir şey olduğunu. Oğlum susun, konuşmayın, delirtmeyin bizi. Bizi bir daha bizim şehrimize saldırmayın, tamam mı lan? Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Seviyorum hepinizi. Haydi görüşürüz Minecraft Hakan ailesi. Kendinize iyi bakın.